Gel benim ayağıma tutun. Ilgaz. Gel tut burada.
Uzaklara gitti bizim aile.
Şuradan şuradan. Bak şundan hani bağlıyoruz ya gemi.
Nasıl baba, güzel değil mi bu koy? Beğendin mi? İyi iyi, güzel. 2 günlüğüne denizde aile saadeti yapıyoruz. Annem ve babam da var. Ceren, Ilgaz, hepimiz birlikte denizdeyiz. Gayet de keyifli oluyor. Boş olduğum için bayramın son günü de bitti. Bütün kalabalık dağıldı. Deniz ve koylar bize kaldı. Harika yani, şu an çok çok güzel. Ilgaz yüz yüz demire yüz demire. Demire yüz, zincire tutun. Yoksa geri gel. Ha, onlar da var. Onlara da tutunabilirsin. Doğru. <laughs> Onları unutmuşuz Ilgaz. Gece bırakmıştık.
Ilgaz neredesin? Geliyorum. Hadi gel. 1, 2, 3. Hadi. Hadi.
Yüz bakalım.
Gel.
Evet.
Aferin. Aferin. Oy. Ay beni geçiyor bu. Hadi.
Bekle beni görsün kamera.
Çöpler çok fazla birikti. Şimdi gidip atmak lazım. Şimdi kıyıda bir şey var. Konteyner. O yüzden oraya götürüp orada atacağız.
Efendim. Geleyim. Dur. Saatin mi geldi?
Evet. Bu da çöp botu. Çöp botunu çekelim. Bu buraya. Bot gitti. Bu arada şişme tabanlı yani tabanı düz olan özellikle hafif botların en büyük problemi dönmemesi. Yani altında bir omurgası olmadığı için hele de rüzgarda hiçbir şekilde yani motoru böyle şöyle bile çevirseniz kolay dönmüyor. Ben bu tarafta oturduğum için ağırlık merkezi bu tarafta mesela, bu tarafa böyle, bu tarafa kolay dönüyor. Yani ağırlığı verdiğim tarafa çok kolay dönüyor. Öbür tarafa dönmesi hele de rüzgar varsa çok zor oluyor. Yani şişme bot alacak olanlara da bir tavsiye hemen arada yapalım. Şişme bile olsa bir omurgası olması, biraz olsun böyle düz bir hatta gidebilmesi, yol tutabilmesi adına önemli bot. Ya dümdüz görüntü çekecektim. Gene böyle bir bilgi vermem gerekti ya. Evet, diskoya geldik. Şurada konteynerlar var. Niye karadan uzaklaştığımın bir cevabı. Yolları bok götürüyor. İnsansal pislikler. Çöp atmayın ulan diye yazmak lazım. Görev tamamlanmıştır. Şimdi gidip dondurma alalım.
Nasıl gidiyor? Yolunda mı her şey?
Vallahi abi çok yoğunduk. Kaç gün?
Vallahi bayram yeni bitti ya.
Vallahi. Ne istiyorsun abi?
Magnum var mı onun öyle klasiğinden? Neyli o? Badem. Tamam.
Şu var abi. Bir de şunlar var.
Bir tane de o neyliymiş?
Bu şeydi, çikolatalı.
Çikolata. Tamam, bu üçünü alayım. İyidir. Dondurma işi de tamam. Bir iki de görüntü alıp toz olabiliriz. Geldiğimiz gibi geri gidelim. Hop. Ceren kalk. Korona kapsamında güneşlenmeyi yasaklamışlar. Vallahi. Ulan şaka be, manyağa bak, inanıyor. <laughs> Karım da çok saf ya. <laughs> Ay Allah. Evet. Dondurmalar geldi.
Neler?
Kaptan son yaklaşmada.
Ilgaz geldiler.
Evet. Hoppa.
O ne? Ha, resim mi çekiyoruz?
Hop. Dondurma. Video.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Kaptan her zaman sizinle, her zaman yanınızda.
Ilgaz.
Bağlanalım artık.
Oo.
Evet.
Çikolata seninki çok güzel ya.
Herkes mutlu mu?
Çok teşekkür ederim. Abi de buza koymuşlar vallahi.
Hı? Aha.
Aa, şey yapmasınlar diye.
Evet, sağ olsunlar. Buz falan da ayarladılar.
Vallahi ne güzel.
Ilgaz yavaş ye, yavaş. Koca şeyi yeme. Bak ya.
Ilgaz'cığım çok güzel.
Güzel miymiş baba?
Oh, oh.
Afiyet olsun.
Ay harika.
Teknede her zaman saf birilerine ihtiyaç var. Onlar olmasa hayat çok daha çekilmez olurdu.
Plajdakiler için diyorsun zannettim. Niye üzerime alayım? Kendi teknemdeki yasak.
<laughs>
Plajı yasaklamazlar, gene bize yasaklarlar.
Evet. Tekne çünkü çok pis bir ortam yani. Her türlü virüs dolaşıyor <laughs> denizde. Ay ay.
Ben saçımı şampuanlıyorum.
Ha.
Evet.
Denize bir girip çıkıp sonra da suyla alıyorum.
Ha.
Denize girip çıkıyorum. İlk köpüğü alıp ondan sonra çünkü saçım hep ıslak
Ne yapıyorsun baba?
Evet. Doğru. <laughs>
Kalpazankaya'ya gidiyoruz. Yemek molası. Şimdi Kalpazankaya önündeki tonozlara geldik. Tonoz yakalayacağız. Ceren'i avcı olarak gönderdim.
Ne yakaladım be? Çok büyük mü? <laughs> Geldim.
Kakıcı bu.
Şey yap.
Kalk şimdi.
Sen bağlıyorsun. Bağla ya.
Öje. Ah arkadaş. Bir de oje sürsek işten kaçmak iş. Onu. Evet. Güzel yere geldik. Ya ben şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi bunu bağladım. Yani bağladım derken geçirdim buradaki koç boynuzunu ama tabii çok kalın bir halat. Yani içinden geçirsem bile şöyle bir emniyet yapıyorum buna. Bunu buradan buraya bağlayıp bir ucunu zbar şöyle de buraya takıyorum. Şöyle yaptım. Bunu da buraya voltalayalım.
Baba, oraya yerleşmeliyiz.
Efendim. Buraya yerleşeceğiz Ilgaz. Sonsuza kadar artık burada Tonoz'da yaşayacağız. Bizi kovana kadar birileri. <laughs> Söyle.
Bir şey soracağım. Burada çok kalabalık değil, gideriz değil mi?
Yok, kimse yok oğlum. Şu an kimseler yok.
Hayır çok. Hayır birazcık kişiler var ama çok az.
Birazcık kişiler var da biz sahilde durmayacağız zaten. Restolana çıkacağız. Ya. Restolana çıkacağız biz. Evet, bağlandığımıza göre yüzme izni vereyim tayfaya.
Tamam, otur.
Şunu açıp yani açamıyorum. <laughs> Açtım. Bunu kaldırdım. Evet. Yüzülebilir. Anam ha.
Anne ıslandım.
Hayvan gibi de akıntı var. Ay. Koya göre birazcık daha soğuk. Bir de burası adanın tam köşesi. Ha. Çok akıntı var. Bak, nehir gibi akıyor burası. Devamlı yüzmek gerekiyor. Yoksa gidiyorsun. <laughs> Bota tutunun Tellioğulları.
Ay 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 ay.
Yok lan, biz Seferoğulları mıydık?
Hadi bir, iki.
Hadi Ilgaz. Atla bakayım.
Deniz anası.
Hadi.
Oy oy oy.
Anne bekle bir.
Alışmayıp ne yapacağım? Başka çaremiz mi var? Ilgaz hadi ya. Hep en başta sen giriyordun. Artık ben giriyorum. Oho. <laughs> 100, 100, 100, 100.
Felaket soğuk.
Aferin lan. Aferin.
Orada daha iyiydi.
Güzel. Bak isteyince nasıl gidiyor akıntıya makıntı.
Evet.
Aferin. <laughs> Bravo Ilgaz.
Aha. Ne tarafa gidiyoruz?
Böyle tam arkaya doğru. Tut Ilgaz.
Sen de.
Yüz yüz yüz.
Aferin sana.
Yorulunca tut.
Oh.
Aferin Ilgaz.
Hadi bakalım.
Az kaldı. Evet.
Annem Ilgaz kadar yüzüyor.
Aferin.
Ah.
Aktarmaklar yani. Çingen çadır gibi olmuş tekne. Her tarafına havlu almış.
Tabii tabii. Tam olarak öyleyiz. Bu sefer alamayız, çok derin.
Böyle bir ıslandım Ilgaz restoranda. 5 dakika var oldu.
Geçecek şimdi.
İyi bak, şimdi manzarayı görünce gözlüğünü almadık ama.
Gerek yok ya. Ya burası çok derin olmayabilir. Ben işimi garantiye alırım.
Aldım.
İşte görmediğim için. Şimdi bakıyorum olabilirmiş, evet. Bir dahakine öyle yaparım.
Sana da aldım. Sizde var mı iki tane?
Ver elini. İşte vermez.
Kalk kalk kalk. Tut Özel'cim.
Hı.
Oğlum.
Gel baba.
Çık yukarı.
Hop. Hoppa.
Hadi bir adım
Önce ayakta dur. Ha. Şimdi at adımını. Tamam. Hop.
Göreceksin yeniden döneceğiz herhalde. Yavaş yavaş.
Ha gayret baba. Şu <laughs> tepeyi fethedeceğiz. Baba manzara çok güzel ama bir çık bak göreceğim. Bayağı yükseğe tırmandım baba.
Evet ama manzara harika.
Oo, hem manzaralı hem gölgeli.
Bir sonrakine mi otursak acaba?
Niye?
Ya da şunu eğdir misin?
Gidelim bakalım. Dolap ziyareti.
Midye.
Allah Allah, yiyelim hepsini yiyelim. <laughs> Nefis. Ne dedin? Midye mi?
Midye ve enginar.
Enginar söyledin. Bundan yemiş miydik Ceren ya?
Ondan yemiştik, evet.
Şey miydi bu?
Onunla bunun farkı neydi?
Girit ezmeydi değil mi?
Şununla şunun.
İslimidye, bu midye salatası.
Ha, tam isti olsun.
Tamam. Girit ne diyorsun?
Olur.
Girit salata alalım. Ondan sonra yoğurtlu bir şey Ceren. Şurada semizotu var.
Semizotu galiba. Olur semizotu.
Enginar kalbi vardı değil mi? Biz burada yemiştik. Ha. Enginar kalbi birer tane.
Ha, o zaman enginarı mı almayayım?
Enginar alma, kalbini yiyelim.
Tamam, kalbi olsun o zaman ya.
<laughs> O ızgara da oluyor güzel.
Ayol şu da çok güzelmiş ama o kadarını yiyemem galiba artık. Kendim açarım onu yersen.
Ya söyleriz canım, ye onları. Olabilir.
Onları.
Evet, ne düşünüyorsunuz yemek hakkında? Beğendiniz mi?
<laughs> Beğendik. Çok sağ olun.
Ceren Hanım zaten müdavim. <laughs>
O zaman şerefe.
Haydi. Şerefe. Afiyet olsun.
Masada olmayalım.
Kim o kız?
Ayşegül
Masada olmuyor.
olmuyor. Mesela Özgür abiler mesela.
Ha öyle mi?
Hadi tahterevalli. Ha. Oğlum bu şeytan icadıdır biliyorsun. Allah. Ne oldu? Ben ağır geldim.
Hadi.
<laughs> Havada kaldın. Ayağını indir.
Hadi.
Hup, hop.
Çekiyor mu şu an?
<laughs> Ilgaz havada kalıyorsun.
Şu anda çekiyor. Hadi gelin.
Ay. Böyle çalışırsak kas yaparız çocuğum. <laughs> Hop. Hoppa. Hoppa. Çocukluğuma doyamamışım. <laughs> Ta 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 ta. Aha. <laughs> Oğlum bu beygire benziyor. <laughs>
<laughs> Mario'daki bey.
Bayradık beygir, evet.
Evet ama biz aslında o Yoshi.
Yoshi.
Yoshi'yi biz Beygir diyoruz değil mi?
Beygir. Hop. Hop.
Ben de bineceğim birazdan.
Oğlum taklatmaz değil mi? Bak bizim kuşağın böyle bir şeyi var. Travması var. Gondola bineriz, takla atacak mı deriz. Gondolcu da gondoldaki kızlara hava atmak için onu böyle takla seviyesine getirir. Oğlum biraz fazla gidiyor gibi. Hoppa. Buradan seni direkt tekneye uçutturayım.
Her çıkışın bir inişi var. Allah.
Bakar mısın baba?
Her çıkışın bir inişi var. Sen ne yapıyorsun ya? O ne? Rakıyı içtik. Ebedi istirahatgahımız olan Çam Limanı'na geri dönüyoruz.
Eline günah nedir katma. Gramofonumuzda öyle güzel şeyler var ki plaklar.
Baba anneme mi söylüyorsun bunu?
Devam ettireyim, şahane çalıyordum ya.
Lütfuna ermek için söyle perişan bakışından
Hadi söylüyorsun.
Haydi bakalım.
Elbet bir gün kavuşacağız. Bu böyle yarım.